Tak, tik, tak, tik tak, saatin kaç tik tak? Saat 3.
Ne kadar kolay.
Çok mu kolay? Bakayım. Aman Allah'ım, bu çocuklar saati 3'e getiriyorlar bakayım. Anam doğru.
Öğretmenim, benim için o kadar kolay değil bu oyun.
Kolay değil miydi ama öğreniyoruz. Daha yeni öğreniyoruz. Harika. Hadi bakalım. Tik tak, tik tak, tik tak, saatin kaç tik tak? Saat 5. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Bakayım bakayım. Oo, Zeynep Değirmenci hemen yaptı. Evet bakayım. Oo, çok güzel. Harika bakayım. Uuu, 5 5 5 5. Bravo. Tamam. Son kez yapalım mı? Hadi bakalım. Tik tak, tik tak, tiki tak, tiki tak, saatin kaç tik tak? Saatim 7. Bakayım. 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 Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Çok kolay.
Hayır, 7 yanındaydı. O 6'ydı.
Hayır, şurada.
Heh, evet. Bakayım. Bakayım bakayım. Alkışlar mısın kendini kocaman? Ha.